Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gaziantep ve Şanlıurfa sınırında olan Halfeti'deyiz ve mükemmel bir manzara var şu an yanımızda. Tabii ki yanımızda olan farklı bir konuk daha var bugün. O da Türkiye'nin en çok satan otomobillerinden biri olan Fiat Egea Cross. Egea Cross'un 3 donanım paketi bulunuyor. Street, Urban ve Lounge paketlerimiz bulunuyor. Yanımızdaki olan araç da Street, yani aslında en düşük donanım paketine sahip boş bir araç diyebilirim. Ve Egea Cross'un da 3 tane de motor seçeneği bulunuyor. 1.0, 1.3 Multijet ve 1.4. Bu yanımızdaki araçsa Street donanım paketine sahip 1.4 motor seçeneğiyle geliyor. 6 ileri manuel şanzımana sahip, 95 beygir güç üretiyor ve 127 Nm'de tork değeri bulunuyor. Ben bu araçla Ankara'dan Adana'ya, daha sonra da Antep'e geldim. Yaklaşık 750 kilometrelik bir uzun yol tecrübesine sahip oldum. Bununla ilgili görüşlerimi birazdan motor bölümüne geçtiğimiz zaman anlatırım. Ama şimdi dış tasarımından bahsetmek istiyorum. Önlerde LED gündüz farları, halojen farlar. Burada gördüğünüz yeni Fiat logosu ile beraber piyano bilek detayları bulunuyor. Onun dışında yine alt tarafta da piyano bilek detaylarımız bulunuyor. Yan tarafta jantlarımız ve siyah ayna kapaklarımız bulunuyor. Bunlar mat. Biliyorsunuz birçok markanın mat opsiyonu olarak sunulan paketleri mevcut. Ancak bu araçta bunlar standart donanım olarak geliyor. Yine aynı şekilde bu tavanda görmüş olduğunuz tavan rayları da mat bir şekilde geliyor. Şimdi yine arka tasarımına baktığınız zaman da bence modern, güzel bir tasarımı bulunuyor. Burada şık bir Egea yazısı ve sağ tarafta da Cross yazımız bulunuyor. İçerisine geçtiğiniz zaman biraz hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Şimdi onu da size göstereyim. Şimdi arkada aslında kafa ve diz mesafemiz bence kötü değil, iyi ama koltuğun oturma pozisyonu çok dik. Bu nedenle de uzun süre bu araçta arka koltukta seyahat ettiğiniz zaman sorunlar yaratabilir. Yarattı da zaten. Tavanımız krem rengi açık bir tavan. Şurada bir şaft tünelimiz var ve herhangi bir şekilde USB portu ya da bir hava menfezi bulunmuyor. Şu yan tarafa baktığınız zaman şurada kılcal Damarlı tasarıma sahip sert plastikten bir malzeme var. Buralar yine sert plastik. Ya aslında araçta dokunduğunuz, dokunmadığınız her yer sert malzemeler kullanılmış. Yani sadece şurası bir böyle kumaş kaplı gibi. Saklama gözü olarak buraya rahatlıkla su şişeniz sığabilir. Onun dışında da burada bir hoparlörümüz mevcut. Koltuklarımızda Isofix bağlantılarımız bulunuyor. 2 tane ve 3 tane de kafalığımız var. Buradan bu koltuğu indirerek de şöyle göstereyim. Bu koltuğu indirerek de yatıyor bu koltuklar. Bunlar da bir opsiyon bu arada. Arkaya 470 litrelik bir bagaj hacmi var. Bagaja ulaşabiliyorsunuz. Evet, şimdi şoför tarafına oturduk ve buradan biraz bahsedelim. Burada iki tane analog kadranımız bulunuyor. Onun ortasında da küçük bir dijital ekranımız bulunuyor. Oradan yolla ilgili bilgilere, yakıtla ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Onun dışında burada yine çok küçük bir ekranımız bulunuyor. Multimedya ekranına Bluetooth ve USB ile bağlanabiliyorsunuz. Multimedya ekranına bağlanabildiğiniz bir tane USB bulunuyor. Onun yanında da 12 voltluk bir çakmaklık bulunuyor. Saklama gözü anlamında bu kapı içlerini, bu ön konsol bölgesini düşündüğünüz zaman bence yeterli. Dediğim gibi Street paketi olduğu için ve giriş donanım paketi olduğu için de araçta ekstra donanım yok. Yani güvenlik ya da multimedya ile ilgili herhangi bir donanım yok. Hem arka sileceği hem de ön sileceği buradan rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Şu arka sileceğin olması bence güzel bir detay. Çünkü arka sileceğin hızını genelde ayarlayamıyorsunuz ama o da güzel bir detay. Şuradan da şimdi ne kadar yol yaptığımızı ve ne kadar yakıt tüketimi yaptığımızı göstereceğim size. Şimdi ortalama hızımız 57 km bölü saatken ortalama tüketimimiz de 7.3. Aracın performansından bahsetmek istiyorum. Şimdi yokuşlara geldiğiniz zaman, yokuş tırmandığınız zaman aracın motorunun yetmediğini, daha fazla güç gerektiğini hissediyorsunuz. Yani biraz yüksek devirde kullanmanız gerekiyor. Yüksek devirde kullandığınız için de tabii ki yakıt tüketiminiz artıyor. Yani böyle bir araç için sonuçta bu aracı siz niye alıyorsunuz? Fiyat performans ve hani biraz böyle şehir içerisinde kullanayım, daha az yaksın diye alıyorsunuz. Sonuçta bir performans beklentiniz yok bu araçtan. Bu nedenle de daha az yakmasını beklersiniz ama aslında beni o noktada hayal kırıklığına uğrattı. 7.3 litre bence çok bu araç için. Artık hani şimdiki benzin fiyatından siz hesaplamasını yaparsınız. Yaptığınız zaman zaten 50 kuruş civarında bir fiyata denk geliyor kilometre başı ki bence bu da yüksek.
Videonun başında da bahsettiğim gibi 1.4 litrelik hacme sahip 4 silindirli 95 beygir güç üreten ve 127 Nm tork değerine sahip bir motorumuz bulunuyor. Benzinli tabii ki bu motor. Evet arkadaşlar, bugün elimden geldiği kadar size Türkiye'nin en çok tercih edilen otomobillerinden biri olan Egea Cross'u anlatmaya çalıştım. Sizin de bu araçla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmında buluşalım. Elimden geldiği kadar sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beni takip etmeyi ve aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.